Koç ve yükselen burcu koç olanlar 8 Ağustos'ta Aslan Burcu'nun 16 derecesinde yeni ay doğacak. Tabii ki ateş grubu burçta olduğu için size destek veren bir yeni ay. Üstelik haritanın en güzel yerinde 5. evinizde kesinlikle güzel bir başlangıç olacak. Keyifli bir sürece adım attıracak sizi. 5. ev genel olarak hayatın en bizi zevk ve keyif veren yanıdır. Çocuklarla ilgilidir. Gezmeyle, eğlenmeyle, yaratıcılıkla, aşkla, parayla da alakalıdır. Demek ki bu alanda yeni başlangıçlar olacak. Yeni tanışma, yeni bir aşk hayatınızda olabilir. İşte çocuk haberleri alabilirsiniz yükselen koçlar. Çocuklarla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Finansla ilgili konulara özellikle dikkat edin ama. Çünkü burası aynı zamanda Uranüs'ten de etki alıyor. Finansal konular, yatırımlarla ilgili böyle girişimleriniz varsa özellikle Ağustos'un ilk 15 günü riskli, çok değişken bir durum var burada. Para piyasaları ile ilgilenenler için özellikle altın gibi madenlerde önemli belki yükselişler olabilir ama diğer yatırım araçlarında çok değişkenlik olabilir. Burada dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. 5. ev dinamikleri genellikle bunları gösteriyor. Ve onun dışında dediğim gibi sizin için keyifli olacak yakın çevre ilişkilerinizi, eş, dost, arkadaş, topluluklar, gruplar bu alanda da aslında etkili olacaktır. Ve aynı zamanda sizi kendinizi daha iyi hissettiren, daha özgüven sağlayan, işte daha rahat kendinizi açıklayabileceğiniz, ifade edebileceğiniz, hatta böyle karşı tarafa güven vereceğiniz de bir yeni ay olacak. Bu yeni ay sizin kendinize olan güveninizi aslında tazeleyecek diyebilirim. Özellikle 14 ve 16 derecelerde işte ateş gruplarında, yani yükselen güneş, Venüs gibi yerleşimleri olanlar için daha da etkili olacağını söyleyebilirim. Bu arada Venüs ve Mars artık Başak Burcu'nda sağlık, günlük hayat, iş hayatı gibi alanlarda da biraz daha aktif olacaksınız gibi duruyor. Yani paraya dikkat edin. Ani kayıplar olasılığı yüksek gözüküyor. Tabii ki bu sizin kendi doğum haritanızla aldığı açılarda belki de hiç alakası olmayabilir, derecesel olarak uzak olabilir. Dediğim gibi sadece yorumlar geneldir. Güzel bir yeni ay geçirmenizi diliyorum. Keyifli, güzel bir Ağustos olsun. Hoşça kalın.